Temizlik ve kum değiştirme için operasyon yönergeleri. Temizleme işlemini başlatmak için temizleme butonuna basın. Temizlik sürecinde ürünü duraklatmak için temizleme butonuna kısa bir kez daha basın. on saniye içinde hiçbir işlem yapılmadı. Ürün iptal edildi. Temizlik ve döngü sıfırlandı. Uygulamadaki temizle simgesine tıklayın, onaylaya tıklayın ve ürün temizlik işlemine başlayacaktır. Uygulamadaki temizle simgesine uzun basılı tutun, bir iptal penceresi açılacaktır. Onaylaya tıklayın, temizliği iptal etmek ve sıfırlamak için. Temizleme butonuna yaklaşık beş saniye basılı tutun, buzzer uzun bir ses çıkaracak, butonu bırakın ve ürün kumun boşaltılmasına başlayacaktır. Kum boşaltma sırasında ürünü duraklatmak için temizleme butonuna tekrar basın. Hiçbir işlem yok. on saniye içinde ürün kumun boşaltılmasını iptal edecek ve sıfırlamak için dönecektir. Uygulamadaki kum değiştir simgesine tıklayın, onaylaya tıklayın ve ürün kumun boşaltılmasına başlayacaktır. Uygulamadaki kum değiştir simgesine uzun basın, bir iptal penceresi açılacak, onaylaya tıklayın, ürün kumun boşaltılmasını iptal edecek ve sıfırlamak için dönecektir.